Sapiyon ayarlar sayfasında neler yapabiliyoruz? Bunlara bakacağız. Özel alanlar sekmesi içerisinde işler, talepler, teklifler ve faturalar durumu bulunmaktadır. Buradan yeni durum ekleyebiliriz veya var olan durumları kaldırabilir ve düzenleyebiliriz. Gider sekmesi içerisindeki gider kategorilerini de özelleştirebiliyoruz. Çalışanlar sekmesinde ekipler, roller ve izinleri göreceğiz. Çalışan kartlarında görebileceğimiz ekip bilgisini bu alanda güncelliyor, yeni ekip girişlerini yapabiliyoruz. İzinleri belirli roller altında ayrıştırabiliyoruz. Burada şirketinizde uygulamayı kullanan çalışanların rollerini tanımlayabilir veya düzenlemeleri yapabilirsiniz. Tanımlamış olduğumuz bu rollere özel olan izinleri de yine buradaki alandan düzenleyebilirsiniz. Hesap sekmesinde şirketinizin üyelik bilgileri ve şifre değiştirme alanları mevcuttur. Hesap bilgilerini görüntüleyeceğiniz ve giriş şifresini değiştirebileceğimiz alan bulunmaktadır. Burada şirket logonuzu güncelleyerek Sapiyon'da aldığımız ilgili PDF çıktılarında logonuzun görüntülenmesini sağlayabilirsiniz. Hemen altında da hesaba giriş şifrenizi yine güncelleyebilirsiniz. Abonelik alanında lisans süresi bilgileriniz yer alacaktır. Burada satın almış olduğunuz paket bilgisi yer alır. Aynı zamanda üyeliğinizi yine buradan ek bir işleme gerek kalmadan iptal edebilirsiniz. Şirketinizin iş akışına göre kullanmak veya kapatmak istediğiniz modülleri buradan aktif veya pasif yapabilirsiniz. Net tavsiye skoru NPS, teklifler, talepler, faturalar, müşteri portalı ve gelir gider gibi modüller yer almaktadır. Sapiyon'da gönderilen otomatik SMS'ler eğer herhangi bir sistem tanımlamaz isek 0851 numara üzerinden gidecektir. Burada entegrasyonumuzun bulunduğu firmaların kullanıcı adı ve şifre bilgilerini girerek kendi başlığımız üzerinden gitmesini sağlayabiliriz. Ön muhasebe uygulaması olan paraşüt entegrasyonu için ise buradaki alandan paraşüt entegrasyonunu gerçekleştirebiliriz. Sapiyon'da otomatik yönlendirilecek SMS'lerin düzenlemelerini bu alandan gerçekleştiriyoruz. Yeni iş oluşturulduğunda, iş durumu değiştiğinde ve iş durumu değişimi ile birlikte konum izleme linki göndermek istediğimiz durumlarda otomasyon oluşturabiliriz. Aynı zamanda NPS anket mesajlarının taslağını da buradan özelleştirebiliyoruz. Kullanmak istediğimiz otomasyonları ekle diyerek gerekli bilgileri girebiliriz. İlk önce göndermek istediğimiz kullanıcı türlerini seçiyoruz. Bunlar müşteri, oluşturan kişi, atanan kişi veya farklı çalışanlar olabilir. Hemen altında gönderilen SMS metnini ve sistem alanlarını giriyoruz. En sonunda kaydet butonundan girmiş olduğumuz bilgileri kayıt edebiliriz.